Çok önemli. Bu arada senin bir yazın vardı Aziz Hocam.
Evet.
Şimdi bağımsız ekonomi sol iktidarla mümkün.
Doğru, doğru.
Yani özellikle Türkiye ekonomisinin temellerini değerlendirdin. O başlık altında çok ciddi bir tespitlerin vardı.
Evet.
Yani nasıl oluyor bu bağımsızlık, bağımlılıktan nasıl kurtulacağız biz? Ne olacak?
Vallahi bir kere şimdi bu tabii siyasi bir problem. Yani sadece iktisatçıların işte alternatif deyip çözebileceği bir şey değil. Çünkü bu bir iktidar programı. Ama bir geçiş dönemi değil mi? En azından bir geçiş dönemi yapılabilir. Bunun da yolu nereden geçer? Yerel dengeleri, sektörel dengeleri kurulmuş bir planlı ekonomi. Yani plana dayalı bir kalkınma stratejisi. Bugünkü yapı saldım çayıra, Mevlam kayıra, artı plan kağıt üzerinde. <laughs> Yani adı var, kendisi yok. Hani kadının adı yok demiştik ya, planın adı yok. Esamesi okunmuyor, öyle diyelim.
Peki ama bu arada tabii senin gene yazında ifade ediyorsun, bunu da söylüyorsun. Kamu iktisat teşekkülleri, yani kitler kamulaştırılmalıdır diyorsun. Yani kamucu planlamacı ekonomi modeli diyorsun. Yani şimdi bunu
Kesin. Hatta sevgili Recai, yeni kitler kurulması lazım biliyorsun. Biz dördüncü sanayi devrimi yaşıyoruz ya. Yani öyle değil mi? Sanayi 4.0 var ya. Yani bir sürü çipler, şunlar, bunlar, robotlar, akıllı değil mi?
Evet.
Telefonlar üretiliyor filan. Neredesin sen kardeşim ya? Senin Ar-Ge yatırımların milli gelirin içinde %1'in bir civarında bir şey bu. Bununla sen yürütebilir misin bu işleri?
Aziz Hocam burada biraz haksızlık etmiyor musun? Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Biz Ay'a çıkacağız.
<laughs>
Ay'da maden çıkaracağız. Ekonomiye katacağız.
Doğru.
Bu açık bir şekilde dillendirildi, açık bir şekilde ifade edildi.
Doğru.
Bu arada tabii ABD'de NASA'ya bir yıl öteye iteledi. Bütün programlarını bir yıl öteye iteledi. Bizimkilerden bilmiyorum, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi bir milletvekili söylemişti hatırladığım kadarıyla. Mercedes bile alamazsınız ayırdığınız bu parayla diye ancak bir Mercedes alırsınız.
Doğru. Doğru. Hatta hatırlar mısın?
Bunun adı
Ben bir YouTube'da dolaşan bir video var. Bu uzay ajansı ve onun son açıklanan değil mi? Uzay programı hatırlıyorsun. Bir strateji açıkladılar.
evet.
Onun fiyasko olduğunu çok uzun detaylı YouTube'da anlattım sevgili Recai. Bizi izleyenler ona bir baksınlar.
Ben evet bakmalarını ben de öneririm ama yani sonuç itibariyle yani şimdi biz Ay'a gidecekken biraz haksızlık yani oluyor Ben yani Ay'a gideceğiz ki yani çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. <laughs> Doğru. Doğru. Doğru.
Tabii neyse, işin bir başka yanı. Evet, Almanya'da kuyruk.
Hatta daha önemli, Almanya'dan baktığın için daha önemli bir şey. Biliyorsun bu yeşil ekonomi lafları çok duymaya başladın. Değil mi? Yani yeşil kalkınma, işte yeni bir strateji filan.
Evet.
Paris İklim Sözleşmesi'ni hemen alelacele imzaladılar, <laughs> meclisten geçirdiler. Emin ol, evet, kesinlikle.
3 milyar, 3 milyar, 3 milyar var. 3 milyar.
Çünkü başka bir yeşil seviliyor bizimkiler tarafından. Yani iki türlü yeşil var.
Yani
Bir çevre dostu teknolojiler var, bir de dolar var yeşil. Dolayısıyla biz öbür yeşili çok sevdiğimiz için apar topar bu sözleşmeyi imzaladık. Mesela İstanbul Sözleşmesi, eğer o sözleşmeyi imza atanlar kadın sorunlarını çözme fonu diye bir fon olsaydı, oradan bir 3 milyar dolarcık gelseydi, emin olun bu sözleşme devam ederdi. Bunu da bir yere not edelim.
biz evet, evet, evet derdik diyorsun yani. O, hani bu kadar net, bu kadar ifade etmek gerekir.
Evet, evet, evet. Evet.
Peki yani örneğin Antalya'da ekmek fiyatlarına 50 kuruş zam gelmiş. Ekmek artıyor. Peki bu noktada halkın yapması gereken nedir?
Vallahi sevgili Recai, yani halka da çok haksızlık yapılsın istemiyorum.
Bir ekonomist olarak.
Neden? Çünkü örgütlü yapılar maalesef gelişemedi. Ya demokrasileri ayakta tutan, biliyorsun, demokratik kitle meslek örgütleridir. Ya sürekli baskı altındalar. Ya işte yani soruşturmalara uğruyorlar, sıkıntılar var. Dolayısıyla yani sosyal medya dışında bir seçenek kalmadı. Ama sosyal medya üzerinden de geniş halk yığınları, değil mi? Çiftçiler, köylüler, yani www bilmem nereye gir diyebilir misin çiftçiye? Yani böyle bir sıkıntımız var. Dijital ekonomiye geçiyoruz. Şifreler uçuşuyor. Emin ol, ben iktisat profesörüyüm. Ben bile bu kodlar, şifrelerden yoruldum ya. İşte tele sekreterler, insan kayboldu ya. İnsanla temas bitti. Bankalara gidemiyoruz, yüz yüze işlem yaptıramıyoruz. Salgın korkusu, endişesi, aşıların düzeyi çok düşük. Her an yayılma ihtimali var. Rakamlar ciddi problem. Ölüm istatistiklerinde çok ciddi problemler var. TÜİK'in bütün istatistikleri neredeyse sil baştan belki yeniden düzenlenmeli, yeniden üretilmeli. Toplumdan çok ciddi tepkiler alıyor. TÜİK'in açıkladığı enflasyona en sonunda Maliye Bakanı bile cevap verdi. Dedi ki ya galiba bir sepet meselemiz var. Haklısınız. Gerçek yaşanan enflasyonla resmi rakam arasında biraz farklar doğdu diye o bile örtük bir şekilde kabul etti. Sevgili Recai.
Yani aslında tabii bu çok önemli bu söylediklerin ama bu sonuç itibariyle geldiğimiz nokta itibariyle sosyal adalet endeksinde Türkiye 41 ülke arasında 40. sıraya düştüyse içinde bulunduğumuz koşullar gerçekten çok kötü olduğu bir biçimiyle belgelenmiş oluyor. Yani sosyal adaletin de ortadan kalktığı bir yani yatırımlar 1700, benim bildiğim 1700 küsür örneğin Alman iş adamı var, yatırımcı var Türkiye'de. Ve bunların çoğu yavaş yavaş çekiliyor. Onu da söyleyelim, yani ifade edelim. Bunun Türkiye ekonomisine yansıması ne olur?
Çok önemli çünkü deminden söyledim, FED eğer işte program açıkladı. Şimdi takvimini verecek. Tahvil alımlarını azalttığı zaman eskisi gibi kaynak girişi olmayacak. Türkiye'de faizlerin yükselme eğilimine girmesi söz konusu. Onun getireceği sıkıntıları düşün. Yani gerçekten çok zor bir dönem. Düşünsenize ana muhalefet partisi kışı dikkate alarak bir fon oluşturulsun diyor. Yani sıkıntılar çok büyük boyutlarda, geniş halk yığınları, gerçekten örgütsüz yapılar, örgütlü yapılarda ciddiye alınmıyor, değil mi? Yani örgütlü yapılar da var ama onlar da dinlenmiyor. Meslek örgütlerinin uyarıları dikkate alınmıyor. Örneğin Tabipler Birliği hiçbir bu sağlıkla ilgili, değil mi? Toplanıyorlar, işte aralarında karar veriyorlar. Hiçbir süreçte Tabipler Birliği muhatap alınmıyor. Oysa çok değerli çalışmalar, önemli çalışmalar yapıyor. TMMOB çok ciddi sanayileşme olsun, işte sektörel planlar olsun, programlar olsun, çok ciddi analizler yapıyor. Ama bu meslek örgütü kendisi muhatap alınmıyor. Şimdi deminden biz çözüm dedik ama o çözüm demokratik katılımcı bir planlamayla olur. Yoksa Ankara'dan oturdum ben, hadi şöyle güzel bir plan yaptım demekle olmaz. Halkın örgütlü kesimlerinin katılımının alınmadığı, onların fikrinin alınmadığı bir model geliştirsek ne olur? Sevgili Recai, kime yarar olur o?
Ama bir veri olduğu zaman, yani örneğin sormak isterim. Bu Aziz Hocam, şimdi TÜİK'in rakamlarının aslında doğru olmadığı ifade ediliyor sürekli.
Evet.
Sen ifade ettiğin aynı şekilde Türk Tabipler Birliği'nin ifadesi. Ben Ahmet Saltık Hoca'ya inanıyorum bu noktada.
Evet.
Çok açık bir şekilde söyleyeyim.
Yakın dostumdur benim. Benim yakın dostumdur.
Evet, çok değerli bir,
Çok doğru tespitler yapıyor, paylaşıyor. Geçen de bir canlı yayında beraberdik zaten.
ne kadar güzel.
Tabii.
Aynı zamanda bizimle de bizi de kırmıyor. O da senin gibi sağ olsun, bizi de seviyor.
Sağ ol.
Biz de kendisini seviyoruz. Ahmet Hoca hep başından beri uyardı. Belki de ilk kez Karantina TV'de, yani bizim ekranlarımızda açıkladı. Dünya kapanmalı dedi daha başında bu işlerle ilgilenirken.
Tabii, tabii.
Yani açık bir öneri de yaptı. Daha sonra bunu biliyorsun Dünya Sağlık Örgütü de tekrarladı. İşte ona benzer bir öneri olsun falan dedi ama kimsenin de dinlediği falan yok. Şimdi veriler peki Ciddi anlamda bir işsizlikle karşı karşıyayız. Çok da net bir şekilde. TÜİK de bu verileri yanlış veriyor. Şimdi elinde doğru bir veri olmazsa çözüm nasıl olabilir sence Aziz Hocam?
Ya şöyle bir şey düşün ya. Senin doktorların sağlıklı bir veriye sahip değilse düzgün ilaç yazabilir mi sevgili Recai? Yani teşhis koyabilir mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Teşhis koyamazsa bulacağı çözümler de sıkıntılı olmaz mı? Durum bu.
Tabii.
Yani verisi olmayan, ya ölüm istatistikleri yayımlanmıyor. Bak ne büyük iddia ortaya koyuyor Ahmet Hoca, Ahmet Saltık Hoca. Ölüm istatistiklerindeki, değil mi, yayınlanmaması sonucu kendisi projeksiyonlar yapmış, arkadaşlarıyla oturmuş ve ciddi ölümlerin saklandığını söylüyor. Şimdi bu vahim değil mi yani? Ya yer yerinden oynaması lazım ya. Çünkü bunlar bir istatistik değil Recai, sevgili Recai. Bunlar bir insan böyle adet sayıyla filan bir rakam değil bunlar. O her bir ölüm 5 kişilik bir aile desek orada büyük acılar var. Çevresinde büyük acılar var. Kim muhatap alıyor? İmar planlarında ciddi problemler var. Kentler yağmalanıyor. Ankara'da değil mi? Mimarlar Odası Şube Başkanı Tezcan arkadaşımız sizin programlara da katılıyor değil mi? Yakına yakına anlatıyor. Peki muhatabı nerede? Yok. Bakın yarın biz Kurtuluş Parkı'nın bir vakıf üniversitesine ciddi anlamda yani kullanım hakkı diyelim. Çünkü mülkiyeti şeyin üzerinde, çünkü orası bir sit alanı. Bir protokolla bir ticari dönüşüme uğrayacak oradaki kamu hizmeti. Belki de bir sürü insan bu hizmetten yoksun kalacak. Yani bir kamusal alandan yoksun kalacak Ankaralılar. Biz şimdi yarın TED'in önünde buluşacağız. Oradan Kurtuluş Parkı'na geçeceğiz. Orada bir Kurtuluş Parkı'nı halkımıza anlatacağız. Yapılmak istenen nedir? Bu protokol ne getirir, ne götürür? Hem bir bilgilendirme yapacağız.
Bunu da duyurmuş olalım.
Yarın.
Saatini de istersen.
Evet, yarın saat 12'de, yarın saat 12'de Mimarlar Odamızın örgütlü yapısında, onun önderliğinde böyle bir yarın bir işlem başlatacağız orada. Yani birilerinin artık bu işlere dur demesi lazım.